Çok çalışıyorum, bundan da mutluyum.
Hazır şey demişken, popüler kültür demişken, e, daha önce böyle e, iddialı sözlerin falan vardı, sözlerin vardı, açıklamaların vardı, o tarz şeyler vardı.
Hı hı.
E, demişsin ki yine bir e, röportajda yaptığım çocuklukmuş, artık büyüdüm.
Evet.
Bundan sonra senden hani iddialı laflar, iddialı şeyler ya da başkalarına sataşmalar, o tarz şeyler duyamayacağız. Bambaşka bir Gülşen mi olacak? Pişman mısın ya da o tarz davranışlarda bulunmuş olduğundan daha önce?
<laughs> Aslında e, sağa sola hiç ben böyle bir laf yetiştirdiğimi, sataşmı, sataştığımı falan hatırlamıyorum ama böyle çok iddialı büyük harflerle kurulmuş cümlelerim olduğunu görüyorum. Pişmanlığa gelince ben pişmanlık duygusunu pek e, yaşamayan bir insanım. Sadece yaptığım şeylere bakıp onları e, o dönem için yapılmış bir şey olarak görüp e, bulunduğum an içinde de farklı davranmak geliyorsa içimden onu farklılaştırmaya çalışan biriyim.
Ya o dönemde onu hissediyordum, onu söyledim, tamam diyorsun.
Onu hissediyordum, onu söyledim ama şu an bunu hissetmiyorum mesela. Daha minimal, daha naif.
O işte herkes için çok önemli Gülşen ya.
Evet.
İnsanlar o kadar çok pişmanlık çekiyor ve o, o piş, çektikleri pişmanlıktan o kadar depresif oluyorlar ya da başka şeyler yapıyorlar ki kendilerine.
Hı hı. Ben hiç öyle değilim.
Bunu öğrenmeleri gerekiyor. O anda onu istiyorsun, onu yapıyorsun. Tamam, geçmiştir, bitmiştir. Şu anda istemiyorsun yani, bu çok normal.
Evet. Ee, pişman.
Hani en basit çektiğim bir mesajda bile bu olabilir hanım. Ah bu mesajı niye? E çektin işte, o sırada onu hissetmişsin, çekmişsin.
Keşke şöyle yazmasaydım falan diye.
Niye uzatıyorsun ki ertesi güne yani?
Evet, aynı şekilde yani yaptığın her şeyin ya da olumlu ya da olumsuz başına gelmiş her şeyin hayatta bir nedeninin olduğunu düşünüyorum ben. Ee, çok reklam alıyorsunuz. Yani bana bu söylenmemişti buraya gelirken.
Sen geliyorsun ya, herkes reklam vermiş. <laughs>
<laughs>
Bir taraftan reklam süresi, bir taraftan da senin şarkılarının şeyini ayarlamaya çalışıyoruz da.
Evet. Hmm, peki hangi noktadayız onu bileyim.
Hani biz bir kulağım sende, bir kulağım orada. Şimdi hangi...
Pişman oldum yani bu programa geldiğime demiş.
Ama bunu sen istedin.
Hiç pişman olmayan insan ben.
<laughs> Ay bak şimdi sen bunu espri yapıyorsun ya, birazdan bütün internette okuyacağız.
<laughs> Espri.
Aman gözümü seveyim.
Ay yok ya.
<laughs> Yok, çok mutlu, isteyerek geldi, severek geldi.
Boşuna yazmayın. Çok mutluyum. Çok istiyorum.
Hiç pişman.
Bayılıyorum bu programa ve Sabah'a.
<laughs> Ay canımsın.
Bayılıyorum seninle sohbet etmeye.
Teşekkür ederim.
En büyük heyecanlarımdan biri buydu. Albüm çıktığında yapılacak işler arasında en heyecanlandığım şeylerden biriydi bu.
Ama albüm çıkmasına da gerek yok. Biz seninle her zaman her şeyi konu. İstediğin zaman tele...
Konuşabiliriz.
Hani gel de bir anlatmak istiyorum de gel anlat.
Doğru. Yani albüm yapma aşamasında çok fazla yerden e, talepte bulunan, benle programda e, programlarında olmamı isteyen insanlar oldu ama ben bir şey yapıp yani ürünümle, yaptığım şeylerle de olmak istiyorum. Yani hiçbir şey yapmadığım bir dönemde e, gelmektense evet yani anlatacak yeni şeylerim olsun istiyorum.
Doğru, o da doğru. Ne anlatacağım diyorsun. Ama olsun. Çok haklısın. Bak senin gibi düşünen çok kişi var biliyorum.
Hı hı.
Kendim de konuşuyorum bazı. İşte albüm çıksın gel, geleceğim falan diyenler. Ama o kadar enteresan ki mesela şu anda bizim konuşmuş olduğumuz albüm dışında konuşuyoruz bir takım şeyleri.
Hı hı.
Onların hep şehvetli olmazsa aşka aşk demem.
<laughs> Aşk, şehvet. E gerçekten hani zaten şehvet olmazsa ona aşk denmez. Doğru bir şey ya. Aklın yolu bir. Ne, niye aşk diyesin ki yani?
Aslında ben çok aşkla ilgili konuşan bir insan değilim.
Evet.
Ee, röportajın içerisinde hasbelkader bir iki cümle ettiğiniz zaman en dikkat çekici cümle hangisi ise başlığı ona taşıdıkları için e, sanki ben devamlı aşktan, şehvetten, işte başka hiçbir şeyden <laughs> bahsetmeyen bir insan pozisyonuna düşüyorum. Ama genelde bu tarz cümleler kurmuyorum ben normalde. E, bu da herhalde o tarz röportajlardan bir tanesi.
Röportajı. Evet, fazla öyle hani aşka dair konuşan bir insan değilsin yani.
Evet.
Hani ben de e, seni tanıdığım kadarıyla onu biliyorum ama hani bir yerde de hani bazı şeylerde evet doğru mu doğru işte mesela hani aşkın tek kurbanı hiç aşık olmayandır sözü.
Evet. Evet, onu söyledim.
Evet doğru. Hani şehvetli olmazsa aşk hani aşk değildir şehvet olmazsa o bir sevgidir.
Değildir.
Hani saygıdır ne her neyse.
Evet. Ama yani bu kadar çok konuşulacak, ağızlara sakız edilecek e, bir konu olduğunu düşünmüyorum bunun. Yani herkesin derdi aşkmış gibi hep bu konuşuluyor.
Herkesin de, çok insanın derdi aşk biliyor musun? Mesela şimdi bir tane izleyicimiz bizi ağ, hani ağlanacak biz hiçbir şey konuşmadık. Hani tamam şey şarkısı bir taraf seç şarkısı duygusaldı ama hani ağlanacak değildi ama herkes de bir sinir bozukluğu mudur nedir?
<laughs> Hay Allah'ım.
Bu iki bin dokuz biterken herkes bir hüngür şakır, <laughs> hüngür şakır ağlıyor gidiyor yani olacak şey değil. Herkes bir aşk arıyor.
Yani yani dengeyi
Aslında aşk herkese var ama istediğin kişiyle yaşamak başka yani ne olacak?
herkesin derdi bu ama yaşarken de birbirinin kıymetini bilmiyor mu insanlar? Sonuçlar hep olumsuz ve çok hüsranla bitiyor nedense.
Yaşarken işte onu şey yapmıyorlar galiba. Ee, tadını çıkartmıyorlar.
Belki de strateji olmaması lazım.
Bugün mesela bir arkadaşım çok güzel bir şey söyledi bana. Ya kadın ben dedi huzur arıyorum dedi bir ilişkide dedi. Hani öyle kadınıdır. Kadın dedi direkt olaraktan dedi ki hani burada bütün kadınlar kızabilir ama hani kadın olmama rağmen haklı çocuk. <laughs> Bütün kadınlar dır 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 hani böyle yıpratma peşindeler işte. Kendilerini mutsuz etme peşindeler. Doğru, neredesin, ne yapıyorsun? Bırak neredeyse nerede. Sana önemli olan sana geçirdiği zaman kaliteli mi? Kaliteli. Güzel mi? Güzel. Seni diğerlerinden farklı hissettiriyor mu kendini? Hissettiriyor. E bitmiştir artık, daha ne arıyorsun yani?
Ee, yani yine
Bence en önemli şey, bilmiyorum bunda da hemfikir miyiz?
<laughs>
Beraber olduğun kişinin sana kendini diğerlerinden farklı hissetmesi. Diğerlerinden dediğim hayatına giren diğer erkeklerden değil. Bütün diğer kadınlardan.
diğer insanlardan, diğer kadınlardan.
Yani kendini öyle şey gibi hissediyorsan mesela ne bileyim ben güzellik tanrıçası falan gibi hissettirmesi. Hani sana bir bakışıyla da hissettirebilir, bir sözüyle de hissettirebilir.
<laughs>
Onu hissettiriyorsa tamamdır olan yani.
Ya hemfikirim, ne olacak şimdi?
<laughs> Ay hiç tartışamayacak mıyız biz seninle?
<laughs> Hiç, kesinlikle.
<laughs> Her şey son derece mülayim bir şekilde gidiyor.
Yani özel hissettirilmeyi ister insan bir ilişkide herhalde tabii ki. Her şekilde. Hani kraliçeler gibi mi olur onu bilemem. O çok zor bir şey. Ee, belki de e, samimi de olmayabilir, gelmeyebilir insana.
Ee, ama tabii ki diğer kadınlardan, diğer insanlardan farklı olduğunu hissetmek, özel hissettirilmek e, güzel bir duygu.
Heh, işte özel hissetmek, çok doğru söylüyorsun. O özel...
Bunu onun ağzından çıkmış bir şey yakalayıp o, o sürprizi ona yapabilmek, e, ne bileyim ummadığı şeyler yapabilmek, düşünmek, düşünceli olmak, anlayışlı olmak.
Zaten sonuçta bence karşındakinin seni sevmesini seviyorsun.
Bu doğru.
Bak sana bir şarkı sözü verdim.
<laughs>
<laughs>
Hemen yazacağım. Devamı gelsin.
Sen hemen benim için bir şarkı yaz.
<laughs> Tamam.
<laughs> Önemli olan onu hissettirebilmek falan gibi şeyler.
<laughs>
Peki e, bir dönemde stüdyo kuracağını, genç yeteneklere hani orada yardımcı olacağını falan söylemiştin.
Evet.
Onu gerçekten hayata geçirmeyi düşünüyor musun?
E, evet, bugünlerde daha da bir e, o düşünce aslında gerçekleşme yolunda ilerliyor. Yani çünkü ben müzisyenim, söz yazıyorum, beste yapıyorum. Kendi albümüm dışında başka e, sanatçı arkadaşlarımın da albümlerinde şarkılarım yer alabiliyor. O yüzden üretim anında hemen onu şarkıya dönüştürmek, aranjesini duyabilmek istiyorum. Gecenin kaçı olursa olsun stüdyoda olmak istiyorum. Üretkenliğimi çok arttıran bir mekan stüdyo.
Doğru.
O yüzden kendime ait bir stüdyoyu hak ettiğimi düşünüyorum.
Başkalarına da hani başkalarına da şarkı veriyorum dedin ya, başkalarına şarkı verirkenki kriterin ne? Mesela hani senin bir parçanın, atıyorum diyelim ki bir taraf seç parçasının bir bedeli var. Tamam mı?
Hı hı.
Onu mesela belki ben isteyince farklı bir bedel, işte Ayşe isteyince farklı bir bedel, Mehmet isteyince farklı bir bedel mi? Yoksa hayır bu şarkının bedeli budur, kim isterse istesin aynı şar- aynı fiyat mı?
Bir kere benden e, şarkı isteyen birisi benim için çok önemli, çok özel, çok sevdiğim bir insansa, e, bugüne kadar hep böyle oldu. Kişiye özel şarkı yapıyorum ve bundan da bir e, bedel talep etmiyorum. En son Sibel Can'ın albümünde Başı Bağlı isminde bir şarkım var.
Hmm. Ha doğru.
E, yani o kadar güzel söylüyor, o kadar <laughs> güzel söylüyor ki e, benim için en güzel hediye bu, onun verdiğim şarkıyı çok iyi taşıyabilmesi, çok iyi söylemesi. Ee, ve kişiye özel yapmak kriterim bu. Bir de hani hazır olan bir şeyi al bunu sen söyle gibi bir durum yok. Ben hayatımın her alanındaki insanlara kendini özel hissettirmeyi, mutlu etmeyi çok severim. Bu benim en belirgin özelliğimdir.